Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölene kadar oynadım serisini devam ediyoruz ve yine Flag Wars oynuyoruz. Lütfen e, hangi oyunları oynamak isti- istiyorsanız benim yorumları yazınız. Neyse, hadi videoya geçelim. Ee, <laughs> oyun bitti. Neyse, hadi. Kesin Atlantis'e verecekler. Bence de ona verin ya. Verin verin. Bakın kaç kişi ben. Ben oyunda Heron yapıyor. Oha, biz yendik. Adamlara bakın. Ne biçim silah. Orada birilerini gördüm. Evet, şurada bakın. Arkadan bir vuruyor. Ben vuramıyorum ki. Ölmesek iyi. İyi lan, ölmedik. Bir kilim var. Adamlara bakın ama ya. Arkadaşlar, ben bu serinin adını değiştiriyorum. Oyun. <laughs> Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar, lütfen abone olun bakın. Siz abone olmazsanız ben yani içerik üretmem. Yani siz abone olun ki ben de yani ilerleyeyim. Hadi. Of. Vuramıyorum, vuramıyorum. Hadi bir adam öldüreyim bari ya. Arkadaşlar, sizce kaç dakika olsun videolarım? Yani bence beş dakika. İleride on dakika falan atabilirim. Hala kesiyorlar beni ya, çıldıracağım, çıldıracağım.
Ben kestim ben. İki kilim var. Arkadan geliyor. Uf, delireceğim ya. Etrafta iki kille dolaşıyor. <laughs> İki taraftan da geliyorlar. Gel gel. İyi ki geldin abi. Benim abim ol. Kaçıyor. Gireceğim. Çık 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 çık. Of ya. Ölüyorum. Yes be, üç kilim oldu. Of. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atmayı, abone olup yorum atın işte, bildirimleri açın. İyi öyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.